Merhabalar, Schengen yasağı ne demek? Yurt dışı çıkış yasağı engeli yok, sınır dışı yasağı yok engeli ne demek? Ne anlama geliyor? Bu genelde ret alan mültecilerin ya da Dublin'e takılan mültecilerin verilen kağıtlarda, evraklarda, belgelerde yazmaktadır. Şimdi bunu açıklamaya çalışacağım. Şimdi siz iltica ettiniz ve netice itibariyle ret aldığınızı varsayalım. İster Dublin ister normal fark etmez. Netice itibariyle ret aldığınızda genelde Schengen ülkelerinin tamamında Amerika, Kanada dahil olmak üzere bir yurt dışı çıkış yasağı yoktur, sınır dışı yasağı yoktur ve Schengen'e giriş yasağı uygulanabilir gibi birkaç tane böyle ifadeler var. Ne anlama geliyor bu? Sınır dışı yasağı yoktur şu anlama geliyor değerli arkadaşlar, dostlar. Siz iltica ettiğiniz ülkenin topraklarının dışına çıkmanız gerekiyor. Avrupa'daysanız bütün Schengen'in dışına çıkmanız gerekiyor. İltica ettiğiniz ülke aynı zamanda Schengen Birliği'ne ve Dublin Birliği'ne tabi olduğu için bir ülkeyi terk etmek bütün Schengen'i terk et demek anlamına geliyor. Almanya'ya iltica ettiyseniz Almanya'dan Avusturya'ya geçmeniz Almanya'yı terk ettiğiniz anlamına gelmiyor. Bütün Schengen'i terk etmeniz gerekiyor ki Almanya'yı terk etmiş sayılasınız. Yani siz bir A ülkesinden deport yediyseniz, diğer B, C, D Schengen ülkelerine gidip kaçak girdiyseniz bu Schengen'i terk etmişsiniz anlamına gelmiyor. Bu sebeple ülkeyi terk et demek Schengen Birliği'ni terk etmek anlamına geliyor. Yani öncelikli olarak Avrupa Birliği'ndeki Schengen Birliği'ne ve Dublin Birliği'ne üye devletleri terk etmeniz gerekiyor ki ülkeyi terk etmiş olasınız. Bu bir sınır dışı yasağından birinci mantık bu. Hollanda'yı terk et demek, bütün Schengen'i terk et demek. Fransa'yı terk et demek, bütün Schengen'i terk et demek. İsviçre'yi terk et demek, bütün Schengen'i terk et demek. İsveç'i terk et demek, bütün Schengen'i terk et demek. İspanya'yı terk et demek, bütün Schengen'i terk et demek. Bunun şakası yok. Durum bu. İkincisi, sınır dışı yasağı yok cümlesinde bir, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin üçüncü ve beşinci maddesi var. En önemli maddelerden birisi. Üçüncü maddesi şu. Bu kişiyi kendi ülkesine gönderdiğimizde ya da üçüncü bir ülkeye gönderdiğimizde bu kişiye işkence edecek bir durum yok. Yani bunun işkenceye uğraması için ortada işkenceye maruz kalacak bir sebep yok. Yani bu kişinin işkenceye uğrayacağını gösteren göstergeler yok anlamına geliyor. Mesela şöyle düşünün. Şu an bir Uygur vatandaşı Çin'e gitse sizce ne olur? Aranan bir Türkiye gittiğinde eğer işkenceye uğrama şeyi varsa kaçırılan insanlar hep işkenceye uğruyor. İşkence bazı gruplar için dönemsel olarak uygulanmakta. İşte burada sınır dışı yasağı yok demek bu kişi işkenceye uğramayacak demek. Sınır dışı yasağı yok demek bu kişinin özgürlüğü ve güvenliği tehdit altında değil demek.
Bu kişi sınır dışı yasağı yok demek, hayati tehlikesi yok demek, zulüm tehlikesi yok demek. Onun için bu kişiyi rahatlıkla deport edebilirsiniz. Çünkü bu kişinin bize sunmuş olduğu bilgi belgelerde ve anlattığı hikayede insan hakları ihlali de yok anlamına geliyor. Bu sebeple sınır dışı yasağı yok dendiğinde sizin deport edilmenizin önünde bir engel yok anlamına gelmektedir. Peki yasak ne kadar koyuyorlar? Böyle durumda eğer iş inada bindiyse, gönüllü gitmeyi kabul etmediyseniz bu sefer sizinle ilgili hem deport kararını uygulayacaklar hem de Schengen ülkelerine, hem iltica ettiğiniz A ülkesine hem de bütün Schengen ülkesine giriş yasağı uygulayabilirler. Bazen sadece ülke kendisine uyguluyor. İşte A ülkesi diyor ki üç yıl boyunca A ülkesine girme hakkı yoktur. Bu durumda B ülkesi vize verebilir. C ülkesi vize verebilir. Eğer A ülkesi yasak koymuşsa. Ama genelde A ülkesi yasak koyduysa diğer ülkelerde bunu sistemde gördüğü için vize vermeyebilirler. Bu inisiyatif almayla alakalı bir durum. Bu yasak peki ne kadar konabiliyor? E baktığımızda altı ayla otuz altı ay arasında üç yıla varan bir Schengen Birliği'ne ya da A ülkesine giriş yasağı konabilmektedir. Çok nadir beş yıl, on yıl, yirmi yıl kadar yasak konan insanlar da bulunabilmektedir. Böyle durumlarda gönüllü ilticanızı çekmeyi kabul ettiğiniz takdirde yasak konmayabilir ya da az bir süre konabilir. Bu şu anlama gelir. Siz legal olarak bu ülkelere gelemezsiniz. Size konan yasak süresi içerisinde. Ama kural dışı gelmenizde ise bir engel ve yasak yok. Yani diyelim ki tekrar hakkınızda bir siyasi soruşturma, kovuşturma açıldı. Haksız yere zulme uğrayacaksınız, hapse atılacaksınız. Yeni gelişmeler oldu. Hayatınız ve özgürlüğünüz tehlikede. Orantısız ceza göreceksiniz. Ayrımcılık uygulanacak. Ha işte böyle durumda kural dışı gelmeniz de dolayı siz geri deport etmeyecekler. Çünkü Birleşmiş Milletler Mülteci Hakları Sözleşmesi'nin otuz bire bir maddesi diyor ki bir kişi hayatı ve özgürlüğü tehlikedeyse zulme uğrayacağı bir ülkeden kaçıyorsa geri gönderilemez diyor. Bu maddeyi referans alarak sizi geri göndermeyeceklerdir. Yeni gerekçe ortaya çıktığı için kural dışı geldiğinizden dolayı ilticanızı değerlendireceklerdir. Ve eğer gerekçeniz sağlamsa deport etmeyeceklerdir. Onun için başvuru yaparken ya da red aldığınızda bu kriterleri de bilmeniz sizlerin faydasına olacaktır diye ümit ediyorum. Değerli dostlar, ben sizlerle tecrübelerimi paylaşıyorum. Böyle zor durumlarda kaldığınızda lütfen profesyonel bir destek alınız. Bir avukata ya da bir hukukçuya, konunun uzmanlarına danışınız. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız. İyi günler diliyorum efendim.